Merhaba hanımlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size görmüş olduğunuz miyuki boncuklarım var elimde. Bu miyuki boncuklarımla tahmin edeceğiniz üzere nazar boncuğu çalışması yapacağız. Ee, nazar boncuğu çalışmasını yaparken aynı zamanda da tuğla tekniği nedir? Tuğla tekniği nasıl yapılır? Püf noktaları nelerdir? Aynı zamanda da bunları öğrenmiş olacağız. Gördüğünüz gibi elimde renklerim var ve miyuki için kullandığımız miyuki ipi diye satın aldığımız ipimiz var elimizde. Boncuk iğnemizi hemen ipimizi taktık. Hemen başlıyorum. İki tane altın sarısı miyuki boncuğumu aldım. Boncuklarım çok küçük. Elimden geldiğince net bir çekim yapmaya çalışacağım. Boncuklarımı aşağı ipimin ucuna doğru indiriyorum. İndirdim. Hemen ilk boncuğumun içinden geçiyorum. Ve diğer boncuğum onun yanına gelmesini sağlayıp onun da içinden geçiyorum. Onun da içinden ipim yukarıda olduğu için yukarıdan aşağı batıyorum. Boncuklarımın dizim şekli bu şekilde olacak. Yan yana duracaklar. Tekrar hemen bir tane daha altın sarısı alıyorum. Tekrar onun da tersine gelecek şekilde ipin çıktığı yerden değil diğer taraftan batıyorum. İp alttan çıktı. Ben iğnemle üstten batıyorum. Ve onun da yana gelmesi için tekrar alttan yukarı çıkıyorum. Şimdi buraya çıktıktan sonra boncuklarımı düzeltip size daha net göstermeye çalışacağım. Evet, bu şekilde hepsinin yan yana durması için e, ipin çıktığı noktanın tersine batıyoruz iğnemizde bir önceki boncuğun. Çektik. Boncuk yanına geldi. Onun da o boncuğa geçmek için o boncuğun içinden yukarıdan aşağı iniyorum. beş tane olacak boncuğum. Bu da beşinci boncuğum. Bunu da hemen yerleştirelim.
Evet. beş tane miyuki boncuk, sarı boncuğumu, altın sarısı boncuğumu yerleştirdim. Hemen bunu ters çeviriyorum. Sağıma gelecek şekilde arttırma işlemi yapacağım. Arttırma işlemi yapmak için de iki tane boncuk almam gerekiyor. Baş tarafına sarı gelecek, yani miyuki, e, nazar boncuğumun bütün etrafı sarı, altın sarısıyla çevrili olacağı için başa sarı, onun yanına da bir adet koyu lacivert e, miyuki boncuk alıyorum ve şurada gördüğünüz gibi üzerinde dikiş ipi gibi duran iplerimiz var. Bunun ilkine batıyorum. Bunu önden de batırabilirsiniz, arkadan da batırabilirsiniz. Ben iki türlü de e, rahat çalışabildiğim için benim için fark etmiyor. İkisini de yapabiliyorum. Siz hangisi rahatınıza geliyorsa onu yapın. E, boncuklarımı o ipten geçirdikten sonra lacivert olan boncuğumun içinden yukarıya çıkıyorum. Ve boncuklarımı düzeltmem gerekiyor. Yoksa karıştırabilirsiniz. İlk yapanlar için. Boncuklar dönebiliyorlar çünkü. Sıkıladıkça oldukça sıkı çalışmamız gerekiyor. Sıkıladıkça boncuklar yerlerine tıkır tıkır oturacaklar. Tekrar ikinci boncuğumu aldım. İkinci ipime, gördüğüm hemen sıramdaki ikinci ipime battım ve lacivert boncuğumun içinden yukarıya çıkıyorum. Her zaman ipimiz yukarıda olacak. Burayı daha detaylı şekilde göstereceğim. Lacivert boncuğumu aldım. Sırada burada benim bir dikiş ipim var. Gördük bu ipi. Bunun altından giriyoruz bu ipin. Çekiyorum. Çekerken gösteremiyorum size. Kapatmış oluyorum elimle. Çektim. Çektikten sonra iğnemle hemen miyuki boncuğumun içinden yukarıya doğru çıkıyorum. Tekrar bir tane miyuki boncuk alıyorum. Tekrar içinden yukarı çıkıyorum. Ve sonuna tekrar arttırmak için sarı boncuk aldım. O sarı boncuğu da en son battığım lacivertin altındaki ipe tekrar bir kere daha batıyorum. Bu tekniğin adı tuğla tekniği arkadaşlar.
Hem tuğla tekniğini anlatabilmek hem de model çıkarmak için nazar boncuğunu seçtim. Evet, çeviriyorum tekrar elimde. Ee, tekrar yine sarıların etrafı lacivertle devam edeceği için yine sarı ve lacivert boncuk alıyorum. Yine ilk ipime sarı ile mavinin arasındaki ilk ipime battım. Düzeltiyorum, boncuklarımı çekiyorum. Lacivertten yukarı çıkıyorum. Yani en sağdaki boncuktan çıkıyoruz yukarı çıkarken. Evet, şimdi açık mavi boncuğuma geçiyorum. Yine aynı şekilde bütün iplerin arasına batarak devam ediyorum. Buraya bir tane lacivert alacağım. Yine yanına da sarı, yani sarıyla bitiriyoruz. Sarıyla başladık. En son battığımız yere bir kere daha batıyoruz. Yer kalmadığı için bu şekilde de arttırmış oluyoruz. Tekrar çeviriyorum. Yine sarı ve lacivertle çift boncuk alarak başlıyorum. Çünkü arttırma yapıyorum. Hemen onun yanına bir alt sırada kullandığım mavimi kullanacağım. Şimdi de beyaza geçeceğim. Nazar boncuğunda beyaz rengimiz de mevcut. Oraya iki tane de beyaz koyacağım. Tekrar ilk maviden sonra açık mavi, koyu mavi ve sarı olarak bitireceğim.
beş ile başlamıştık biliyorsunuz. Artık bu arttı. Sayımız fazlalaştı. Bir sıra daha arttırma yaptıktan sonra eksiltmeyi göstereceğim. Yine bir sarı, bir koyu mavi ile başlıyorum. Bir tane açık mavi giriyoruz koyunun yanına. Bir tane beyaz. Ortaya bir adet sarı. Sarının yanına tekrar beyaz, yani tam tersini yapıyoruz. Çok güzel bileklikler, kolyeler, halhallar kendinize yapabilirsiniz. Hazırda artık yaz geliyor. Bu malzemeleri internetten e, çok kolaylıkla sipariş edebileceğiniz e, butikler var. Boncuk malzeme, e, takı malzemesi satan sayfalar çok fazla var. Çok kolaylıkla temin edebileceğinize inanıyorum. Oralardan alıp kendi takılarınızı kendiniz evde yapabilirsiniz. Evet, ilk yarısını tamamladım. Şimdi eksiltmeye geçiyoruz. Nasıl eksiltiyoruz? Onu görelim. Eksiltmenin püf noktası başlarken tek boncuk almak. Tek boncuğumu alıyorum ve ilk ipime batıyorum. Şimdi ben bunu içe almış oldum. Yani eksiltmiş oldum. Koyu mavi, açık mavi, Beyaz. Yani sarının altındaki sırayı burada yapıyorum ben. Çünkü sarı tam orta göbeğim olduğu için orayı tekrar çalışmıyorum. Evet. Eksiltmeyi de bu şekilde yapıyoruz. Hemen hızlıca modelimizi tamamlayalım. Beyazların üstünü hep açık maviyle kapatıyoruz. Burayı da hep koyu maviyle kapatacağım. Miyuki çok zevkli bir boncuk. Yapması da çok zevkli. Çok da güzel, çok şık ürünler sunuyor size yapıldığı zaman. O yüzden şiddetle tavsiye ediyorum. Eğer ilginiz varsa, seviyorsanız mutlaka kendiniz yapıp denemelisiniz. Farklı modellerin videolarını da ben çekeceğim. Oralardan da beni izleyip modellerinizi çok rahatlıkla oluşturabilirsiniz. En kısa zamanda miyuki boncuk temin edin. Çünkü çok güzel videolar gelecek.
Bu sırada da komple sarıyla bitiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi on altı dakikada bir nazar boncuğu bitirdik. Çekimim on altı dakika sürmüş ve ben bir nazar boncuğunu bitirmişim. Bunu bitirirken de şu şekilde boncukların aralarından hiç ipinizi göstermeden bir aşağı bir yukarı inip çıkarak ipinizi sabitliyorsunuz. Alttaki ipinizi de üstteki ipinizi de aynı şekilde sabitliyorsunuz ve dibinden kesiyorsunuz. Kesinlikle yakma yapmıyoruz. Aynı şekilde alttaki ipimizi de bu şekilde aralarından yedirerek kopartacağız. Şu uçlarından birer tane sivri uçlarından minik miyuki halkalarıyla takıp miyuki halkası takıp zincirlere takarak bileklikler oluşturabilirsiniz ya da halhalların uçlarına sallantılı şu uçlarından yine sivri ucundan miyuki halkası takarak oralara e, birleştirebilirsiniz. Bu sizin zevkinize kalmış artık. Gördüğünüz gibi modelim bu şekilde. Yeni modellerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.